Diri olanlara selamun aleyküm, ölü olanlara esselamu aleyke ya ehlel kabir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam kabir ziyaretine gelirken esselamu aleyke ya ehlel kabir diye selam verir. Ve sonra Allahümme inni euzu bike min azabil kabir. Değerli kardeşlerim, bugün bizler buraya dirilerin yerine değil, ölülerin yerine geldik. Bu fani dünyanın içerisinde her bir insanın kendisine ait zaman, kendisine ait süre bittiği anda işte böyle bir fotoğrafa muhatap olacak. Ama işin en elzem meselesi ölüm mü yoksa ölümden sonraki hayat mı? Değerli kardeşlerim, Allahu Teala ayeti kerimesinde buyuruyor ki kullu nefsin zâikatul mevt el mevtul hak. Ölüm size hak, her nefis mutlaka ölümü de tadacaktır. Peki bu ölüm dediğimiz mesele sadece öldük, Azrail canımızı aldı ve bitti üzerine midir? Hayır. Bugün Kur'an-ı Kerim'in içerisine baktığımız zaman Cenab-ı Allah Secde suresinin 11. ayetinde der ki, ölüm meleği, yani kendisine sorumlu kıldığımız ölüm meleği sizin canınızı alacak ve sizler bizim huzurumuza geleceksiniz. Cenab-ı Allah Naziyat suresinin 1. ayetinde ne buyuruyor? Andolsun kafirlerin ruhlarını şiddetle söküp alana. Naziyat suresi 2'de ne diyor? Andolsun ki müminlerin ruhlarını kolaylıkla alana. Değerli insanlar, bir insan kendisine dert edinmek istiyorsa işte bu iki ayete muhatap olsun. Azrail'le görüntüm nasıl olacak? Azrail aleyhisselamla görüşmem nasıl olacak? Allah benimle ilgili hükmü ne olarak verecek? İşte bakın, bu insanlar bir zamanlar bizim gibi yediler, içtiler, nefes aldılar ve dünya hayatının içerisindeki nimetlerden istifade ettiler. Bakın şimdi hiçbir hayatta değil. Peki her insan Azrail'le aynı görüntüde mi karşılaşacak? Hayır. Her insan Azrail Aleyhisselam'ı aynı görüntüde görmeyecek. Cenab-ı Allah Fussilet suresinde buyuruyor ki, Azrail Aleyhisselam insanın canını aldığında üzerine melekler akın akın gelirler ve derler ki korkmayın, üzülmeyin, size dünyada vaat edilen cennetlerle sevinin. Bakın bu bir cihette de Azrail ile görüşmenin fotoğrafı. Peki Enfal suresinin 50. ayetine baktığımız zaman biliyorsunuz Bedir Harbi gerçekleşecek ve Bedir Harbi'nden sonra da 7 tane azılı müşrikler ölecek. İşte Ebu Cehil, Ümeyye bin Halef, Utbe bin Rabia, Şetbe bin Rabia gibi Mekke'nin azılı 7 tane kafiri ölüyor, geberiyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onların yanına geliyor ve diyor ki Allah'ın size vaat ettiği azabı tadın bakın. Değerli kardeşlerim, hemen bir ayet var orada. Enfal suresinin 50. ayetinde diyor ki melekler o kafirlerin sırtlarına ve arkalarına vura vura canlarını aldığını bir görseydiniz diyor. Bakın, demek ki Azrail aleyhisselam herkesle aynı görüntüde gelmeyecek ve herkesle aynı fotoğrafta görünmeyecek. O zaman bize şöyle bir mesele düşüyor. Allah bu dünya hayatında bize belli bir süreye kadar ömür verdi, zaman verdi, yaşam verdi. Bizler ne yapacağız? Bizler ölüm gibi bir hakikat karşısında Azrail ile buluşma noktasında kendimizi muhasebeye çekeceğiz. Acaba ben Azrail ile Fussilet suresinin içerisinde cennete layık olan bir Müslüman görüntüsü mü sergileyeceğim? Yoksa Enfal suresinin içerisinde Mekke'nin azılı müşrik kafirlerinin karşılaştığı Azrail gibi mi karşılaşacağım? Bir dert mi istiyorsunuz? Uykusuz mu kalmak istiyorsunuz? Bu dünya hayatında saçlarınızı ağartmak mı istiyorsunuz? O zaman tek bir mesele var. Allah seninle ilgili hükmü nasıl verecek diye mutlaka kendine bir dert edinmek zorundasın. Ve ölüm gibi bir hakikati asla unutmamalısın. Ölümün perde arkasına da çalışmak zorundasın ki Azrail'in ne zaman geleceği belli değil. Ya sen hazırsan ya da değilsen ya da işlerinin yoğunluğuna bakmaz. Sen Allah'ın sana vaat ettiği ömür yaşı, ömür sermayesi ne zamansa işte o zaman gelecek. Ama sen bu görüntüye, bu karşılaşmaya hazır mısın? Dünya hayatı seni aldatmasın. Allah En'am suresinin 94. ayetinde diyor ki size dünyada verdiğimiz malları da bıraktınız ve teker teker buraya geldiniz. Bakın şu kabristana bakın. Bu kabristanda her insan bir mala, bir mevkiye sahipti. İşte onları bıraktı. Allah'ın vaat ettiği ölümü yaşadılar. Bizler de ölümün perde arkasına diriyken çalışacağız, ölüyken değil.